Arkadaşlar merhaba. Orijinal Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün limitte test 8 bölümünü çözeceğiz arkadaşlar. Yine ÖSYM tarzı sorularla devam ediyoruz. Hiç zaman kaybetmeden isterseniz ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzda şimdi fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Eksi 1 ile 4'te gidiyormuş. Yani o aralıkta değerler alıyormuş. Buna göre a pozitif. Yani arkadaşlar limit x a'ya sağdan ve x b'ye soldan yaklaştığında iki limit değerinin toplamı 5'miş. Şimdi biz eksi 1 ile 4 arasında değerler alıyoruz. Hangi sayıların toplamı 5 yapar? Yani iki limit değerinin 5 olması lazım ya. Şimdi 5 ne olabilir? 0 ile 5 olabilir ama tabii 1 ile 4 arasında öyle bir değer olmadığı için 4 bile dahil değil. 4'ü bile alamayız. Eksi 1 ile 4 arasında o zaman mesela normal şartlarda eksi 1'e 6 falan diyebilirsiniz ama şimdi 6'yı zaten alamıyoruz arkadaşlar. 4'ü bile alamıyoruz. O yüzden böyle değerler olmaz. 5 neyin toplamı olabilir? 1 ile 4 desek yine 4 dahil olmadığı için olmaz ama 2 ile 3'ün toplamı ya da 3'e 2 fark etmez. Başka da herhangi bir sayının toplamı burada 5 yapmaz. Yani bunlardan bir tanesi 2 yapacak, bir tanesi de 3 yapacak. Şimdi kim 2'ye gidiyor? Mesela sağdan yaklaştığım zaman atıyorum bunu 2 olarak kabul etsem. Sağdan yaklaştığımda 2'ye giden bir değer arkadaşlar. Mesela bak 2 noktası 2'ye sağdan yaklaştığın zaman 2'ye gidiyor dikkat ederseniz limiti. Yani ben buraya 2 diyebilirim. 2'ye sağdan yaklaştım 2 oldu. O zaman buranın karşılığı 3 olacak. Kim 3'e gidiyor? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Soldan yaklaştığında 3'e giden değer de mesela 3 noktası burası. Soldan yaklaştığımız zaman bak 3'e giden değer dikkat ederseniz arkadaşlar yine aynı şekilde 2'dir. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Biz bu noktalardan 2'ye 2 olabilir. Bir de bunlardan hangisi olabilir mi demiş. Farklı demiş mi arkadaşlar? Ona bir tane dikkat ediyorum. Evet, farklı dediği için 2'yi alamayız. Yani tekrar 2'yi alamam. Normalde 2 oluyor arkadaşlar ama burada alınamıyor. Tamam, birine 2 dedik. Peki başka kim mesela soldan geldiği zaman 3'e gidiyor dikkat ederseniz. Öyle bir değer herhalde gördüğüm kadarıyla soldan geldiğin zaman 2 3'e giden herhangi bir değer yok. O zaman yer değiştirelim. Şunu arkadaşlar sildim. Başka bir şekilde yapmaya çalışalım. Yine bir tanesi 3, bir tanesi 2 olacak. Mesela bu 3 olsun dedim. Kime sağdan yaklaştığımda 3 oluyor? Şöyle baktığım zaman arkadaşlar herhangi bir şekilde 3'e giden bir değer yok. O zaman burası garanti ne olacak? Burası garanti 2 olacak. Sağdan yaklaştığımızda 2 olan bir değer, sağdan yaklaştığımızda 2 olan bir değer 2'nin kendisidir. Yani burası 2'ye sağdan yaklaştığında 2 oluyor. Problem yok. O zaman buranın garanti 3 olması gerekiyormuş. Ama bir şeye soldan yaklaştığımızda 3 olacak. Şimdi soldan yaklaştığım değer de arkadaşlar. He bak şunu geçmişim arkadaşlar. Bak şu anda yeni gördüm. Şurayı siliyorum. Şunu yeni gördüm. Şu değerimiz dikkat ederseniz bak 4'e arkadaşlar bak 4'e hatta şöyle diyeyim 4'e sağdan yaklaştığım zaman 4'e sağdan yaklaştığım değerin kaç olması gerekiyor ki? Demek ki burası 4 olabilir. 4'e sağdan yaklaştık. Yani burası 2 olduğu zaman buranın kaç gelmesi lazım? 3 gelmesi lazım. Burası 3 gelecekse şöyle bakıyorum. Kime soldan yaklaşsam 3 geliyor? O da 2 değeri. Yani az önceki değer ben 2'ye 2 olmuyor dedim ama Şurayı 2 yapan 4'e sağdan değeri de var arkadaşlar. Onu es geçmişiz. Dolayısıyla şu anda ben değerleri buldum. Bu A sayısı 4, B sayısı da kesinlikle 2 olmak zorunda. Yani siz de nasıl yapacaksınız? Benim gibi birkaç deneme yapacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani buna. Birkaç deneme sonunda çıkıyor çünkü. Hemen geldim bu tarafa. Şimdi buraya 4, pardon buraya 2 yazdım. Buraya da 4 yazdım. 2'den 4 çıkarsa eksi 2. Eksi 2'ye ne yap demiş? Sağdan yaklaş demiş. Eksi 2 hemen sağdan yaklaşalım. Eksi 2 biraz sağdan yaklaştığım zaman kaça gidiyor dikkat ederseniz 4'e gidiyor. Cevabımız E seçeneğidir. Dediğim gibi şu aşamada birkaç deneme yapmanız lazım. Ben de bakın birkaç deneme yaptım. Deneme yanılma yaptım. Hani o oluyor mu bu oluyor mu? Bu tarz bir şekilde arkadaşlar deneme sorusu olduğu için. Tabii en önemlisi de şu. Yani soru güzel ayarlanmış bence. Yani 5 toplamı 5 olan sadece 2 ve 3 değerleri var. Yani çok fazla aşırı da deneme sorusu değil aslında. Çünkü şu aralığı eksi 1'e 4 vermesi toplamları 5 olan sayıyı işte çok kısıtlıyor. Sadece 2 ve 3'e indirgiyor. Ya 2'ye 3 ya 3'e 2 olacak. Onun için de birkaç tane alternatif var. Hemen geçtim ikinci örneğimize. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Arkadaşlar şimdi limit 2023'e sağdan yaklaştığında 2024, 2023'e soldan yaklaştığında 2024 yapıyor. O halde sağdan ve soldan limit değerleri birbirine eşit olduğu için bu noktada limit vardır ve 2024'e eşittir. Yani bu doğru bir ifade. F 2023 fx fonksiyonu x eşittir 2023 noktasında süreklidir. Hayır, limitinin olması sürekli olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Bu her zaman doğru değildir. Fx fonksiyonu x eşittir 20 2023 noktasında sürekli değildir. Sürekli olma ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Bu da garanti değildir arkadaşlar. Yani süreklidir ya da süreksizdir ben bunda diyemem. Kesinlikle ve her zaman diyemem. Sürekli olma durumu da var. Sürekli olmama durumu da var. Dolayısıyla sadece limitin var olması arkadaşlar süreklilik için yeterli değildir. Sürekli olabilir, olmayabilir. Yani cevabımız burada pardon D seçeneğidir. Geçtim hemen üçüncü örneğimize. Üçüncü dereceden bir fx fonksiyon için arkadaşlar üçüncü dereceden fonksiyon verilmiş. 3 tane kökün olması lazım. Şimdi fx fonksiyonu alt tarafa ben eksi 1 yazdığım zaman alt taraf 0 yazıyor. O zaman yukarıya da eksi 1 yazdığımda 0 olması lazım. Yani f'de eksi 1 değeri eşittir 0. Bu bir. İkincisi. Yine burada 2 yazdığım zaman paydası dikkat ederseniz 0 yapıyorsa buraya da 2 yazdığım zaman 0 bölü 0 belirsiz olması gerektiği için buradan da f2'nin de 0 olduğu. Aslında bunların 0 olması fx'in kökleri olduğu anlamına geliyor. Yani fx'in köklerinden bir tanesi x artı 1 diye bir çarpanı varmış. Bir tanesi de arkadaşlar 2'ymiş. Yani x eksi 2 diye bir çarpanı var. Diğerini bilmiyorum. Ona da işte mx artı n diyelim, tamam mıdır? Yani artık ne olduğunu bilmediğim için. Üçüncü bir kök daha var ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Üçüncü dereceden hatta bunun katsayısını da bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane de katsayısı vardır. Şöyle mesela a diye de bir tane katsayı koyalım buraya. Şimdi ben bunu götürüp burada yerine yazarsam bak fx'te ilk başta ilk durumda yerine yazarsam a çarpı diyorum x artı 1 x eksi 2 ve buraya da ne dedik? Mx artı n dedik. Bölü diyorum. Bir tane x artı 1'imiz var. Bunun limit karşılığı şu x artı 1'ler birbirini götürürse eğer bunun limit karşılığı hatta katsayısı çok önemli mi? Burada ona bakıyorum arkadaşlar. Şimdi fx fonksiyonu verecek. Katsayısı Zannedersem çok da önemli değil ya. 3. dereceden tanımlı 3. dereceden fx fonksiyonu verilmiş. Ya mesela katsayısı da çok önemli değil ya. O katsayı çünkü orada bayağı bizim işimizi zorlaştıracak arkadaşlar. Katsayıyı şimdilik yazmıyorum. Eğer ihtiyacım olursa soruda bir şey çıkarsa arkadaşlar, problem çıkarsa o katsayıyı da hesaplayacağım, hesaba katacağım. Şimdi burada limit kaça gidiyordu ilk durumda? X eksi 1'e gidiyordu. Şimdi ben buraya eksi 1 yazarsam, şuraya eksi 1 yazarsam ve bunun karşılığı ne olmasını bekliyorum? Eksi 6 olmasını bekliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar burası dikkat ederseniz eksi 3'tür. Eksi 3'ü şöyle içeri dağıtırsam 3m eksi 3n doğru mudur? Eşittir diyorum. X gördüğümüz yere tabii ki eksi 1 yazdık. Evet doğru. Eşittir dedik arkadaşlar burada. Eksi 6. Bu birinciyi buldum. İkinciye geliyorum. Limit x 2'ye giderken demiş. Bakın limit x 2'ye giderken. Burada da arkadaşlar yine fx fonksiyonunu yazıyorum. X artı 1, x eksi 2, bir de mx artı n şeklinde yazmış oldum. Bölü diyorum. X eksi 2. Bunlar birbirini götürecektir. Burada da karşılık olarak götürüp x yerine 2 yazarsak burası kaç yaptı? 3 yaptı. Şurası 3 yaptı. 3'ü tabii içeri dağıttığım zaman 6m artı 3n gelecektir buradan da. Paydamız gitti ve bunun karşılığında 15 olduğunu buldum. İşlem hatası yapmayayım diye kontrol ediyorum. Şimdi arkadaşlar burayı 3'e bölersem m eksi n sayısının eksi 6 olduğunu, burayı da 3'e bölersem 2m artı n sayısının 3'e böldüğüm zaman bunun da karşılığının 5 olduğunu bulurum. Şunu bölmedim, bunu da bölüyorum. 3'e böldüğümüz zaman burası eksi 2 gelecek. Şimdi taraf tarafa topladığımızda şöyle birazcık aşağı doğru inelim. Taraf tarafa topladığımızda şunlar birbirini götürür. 3m eşittir 3'ten m sayısının buradan 1 olduğunu buldum. M sayımız 1 ise n sayısının da şu 2'dir. Karşı tarafa atarsam n'in de 3 olduğunu bulduk. Dolayısıyla bizim fx dediğimiz fonksiyon arkadaşlar x artı 1 diye bir çarpan var. X eksi 2 diye bir çarpan var. Mx artı n diye de bir çarpan vardı. M'yi x buldum. N'yi de dikkat ederseniz artı 3 buldum. Demek ki x artı 3'müş. Burada x gördüğümüz yere götürüp ne yazmamızı istedi? 0 yazmamızı istedi. Ben buraya 0 yazarsam 1, eksi 2, 3. Yani bunları da çarparsam eksi 6 gelecek. Eğer işlem hatası yapmadıysak arkadaşlar cevabımız C seçeneği olması lazım. Şimdi geçelim dördüncü sorumuza. Şimdi limit x m'ye giderken ben burada m yazdığım zaman bunun karşılığı ne oluyormuş? A. Yani 1 artı kosinüs m ifadesi eşittir a'ymış. İkincisi burada m yazdığım zaman buradan da arkadaşlar sinüsün m değerinin b olduğunu buldum. Bunları götürüp şurada a bölü b, b bölü a da yerine yazmam lazım. Bunu da şöyle yapalım. Paydalarını bir eşitleyelim isterseniz. Bunu a ile bunu b ile çarparsam a kare artı b kare bölü diyorum. A çarpı b. Şimdi a gördüğüm yere 1 artı cos m yazıyorum. Bunun karesini alacağımdan dolayı 1 artı 2 cos m artı cos kare m dedim.
Artı diyorum. B kare ifadesi de sin kare m'ye eşittir. Buna da sin kare m yazdım. Bölü diyorum a çarpı b. Yani sinüs m çarpı 1 artı kosinüs m yazdım. Şimdi burada s kare ile c karenin toplamı 1 olduğu için şunların değeri 1'dir. 1 ile 1'i toplarsam 2 yapar. Onu da şuradaki iki parantezine alırsam iki parantezinde 1 artı kosinüs m geldi. Bölü diyorum. Sinüs m çarpı 1 artı yine kosinüs m. Şunlar birbirini götürürse 2 bölü sinüs m. Yani 1 bölü sinüs arkadaşlar kosekant demektir. Önünde de 2 diye bir katsayı olduğu için cevabımız D seçeneğidir. Geçelim hemen 5. örneğimize. Şimdi AB tahtası önce C noktasından sonra D noktasından kesilip şekil 2'deki gibi oluşturuluyor. AB uzunluğunun tamamını 14 olarak vermiş. AC uzunluğunu arkadaşlar şu uzunluğu 4 diye vermiş. Limit BD 5'e giderken BD uzunluğu, yani şu uzunluktan bahsediyor arkadaşlar. Şu uzunluk 5 iken diyor. Yani zaten bunu böyle katladığımızda şöyle düşünelim arkadaşlar. Mesela bu BD uzunluğu 5'e giderken dediği için ben normalde bilmiyorum ama hani x 5'e giderken gibi düşünün. O zaman x yerine 5 yazmam gerekiyor. Yani ben burayı 5 aldım kısacası. Burası 4, burası 5, burası 14 olduğuna göre buraya kaç kaldı arkadaşlar? 5. 5, 5 daha 10, 4 daha 14. Yani şu demektir. Bu uzunluk 5. Şu uzunluğumuz 5, bu uzunluğumuz da 4 demektir. Bana neyi soruyor? Alan ACD'yi soruyor. Yani buranın alanını soruyor. Çok basit. İkizkenar üçgen olduğu için buradan tabana dik çekersem burası 2'ye 2 diye bölecektir. Burası arkadaşlar Pisagor uygulayacak olursam, bak şurada Pisagor'u yapacak olursam 25'ten 4 çıkartırsam 21, yani burası kök 21 gelir. Taban çarpı yükseklik bölü 2 de bizim alanımızı vereceğinden dolayı 2 kök 21'e eşittir deriz. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçtim hemen 6. örneğe. Limit B 2A'ya giderken demiş. Arkadaşlar burada yukarıdaki ifadede bakın A kare, A kare, A kare, A kareler ortaktır. A kare parantezini alsam B'nin karesi eksi diyorum. 5AB, 5AB yazdım. Evet, artı 6A kare yazdım. Bunu biraz sonra çarpanlarına ayıracağım. Aşağıdaki ifadede A'lar ortak olduğu için A parantezini alacak olursam B'nin karesi eksi diyorum. 6AB artı diyorum 8A'nın karesi. Kapattım. Şimdi şuradan zaten bir tanesi birbirini götürür, bir A kalır. Bunu B'ye B diye ayırdım. Burayı da arkadaşlar eksi 3A'ya eksi 2A diye ayırdım. Çarpımlar burayı toplamı da ortayı veriyorum, veriyor. Dolayısıyla bunun çarpanlarından bir tanesi B eksi 2A'ymış. Diğeri de B eksi 3A'ya eşitmiş. Bölü dedim. Burayı yine B'ye B diye ayırdım. Burayı da eksi 4A'ya eksi 2A diye ayırdım. Çarpımları 8'e kare yapıyor. Çapraz çarp topladığında da ortayı veriyor. Dikkat ederseniz. Dolayısıyla bunun çarpanlarından bir tanesi B eksi 4A'ymış. Diğeri de B eksi 2A'ya eşitmiş. Şunlar birbirini götürdü mü götürdü. Ne kaldı peki burada arkadaşlar? A çarpı B eksi 3A bölü B eksi 4A kaldı.
B gördüğümüz yere ne yazmamız gerekiyor? 2A. B gördüğüm her yere şurada 2A yazdığımı düşünün. A çarpı diyorum. Bunları çıkartırsam eksi A bölü. Şu ikisini çıkartırsam eksi 2A. Dolayısıyla şunlar sadeleşir. Eksiler artıya dönerse A bölü 2 kalacaktır. Yani cevabımız E seçeneğidir. Geçelim arkadaşlar 7. örneğimize. Yine birim karelere ayrılmış y ekseni silinmiş olan dik koordinat düzleminde gerçek sayılarda bir fx fonksiyonunun grafiğini böyle parçalı parçalı vermiş. 3'e sağdan yaklaştığında bakın arkadaşlar limit 3'e sağdan geldiğinde 4 olduğunu söylemiş. Arkadaşlar şimdi 3'e sağdan geldiğimizde 4 olacak şekilde bizim burada koordinat sistemini oluşturmamız lazım. 3'e soldan gelince de 7. Yani bence şuralar olmalı mesela. Bak bu nokta 4 noktası, bu noktada 7 noktası. Arada 3'e sağdan ve 3'e soldan aynı yerden yaklaştığımız zaman bak sağdan ve soldan yaklaştığım zaman sağdan yaklaşırım 3, 4 olur. Soldan yaklaşırım 7 olur. Demek ki arkadaşlar şu karşılık gelinen yer aslında 3 noktasıdır. Dolayısıyla 3 birim bu tarafa doğru gidecek olursam benim koordinat sistemim burası, orijin noktası yani burasıdır. Şimdi dikkat ederseniz 3'e sağdan yaklaştım 4, soldan yaklaştım 7. Her birinin karşılığını bulmuş oldum. Peki 7 noktasında limit 8'dir demiş. Arkadaşlar 7 noktası bak 4, 5, 6 ve 7. 7 noktasında limit değerimiz tam olarak buraya denk gelecektir. Burası da şu nokta 7 noktası ama bu nokta 8 noktası. Sağdan da soldan da gelsen 8'e eşittir. Evet doğru bir ifade. Eksi 1'e sağdan yaklaş demiş. Şimdi eksi 1 noktası burasıdır. Eksi 1'in sağ taraf burası. Bak buradan yaklaştığımda kaça gidiyorum? 7'ye. Bunun karşılığı 7 olmalı. Bu yanlış bir ifadedir. Eksi 5'e soldan dedim. Eksi 2, eksi 3, eksi 4 ve eksi 5. Eksi 5'e arkadaşlar soldan yaklaşırsam bak buradan yaklaştım yaklaştım durdum. Kaça gidiyorum dikkat ederseniz 6'ya. Bu da doğru mu? Doğru. Demek ki arkadaşlar 1 ve 3. seçeneklerimiz doğru olmak zorundadır. Yani cevabımız D seçeneğidir. Geçtim hemen 8. örneğe. Şimdi A ve B teğet noktalar olmak üzere dik koordinat düzleminde 5y eksi 8x birinci bölgede şekildeki bir teğet olan O merkezli bir çemberin yarıçapı R'ymiş. R 2'ye giderken yani yarıçapımız arkadaşlar bu ne demek? Yarıçap 2 iken demek istiyor adam. <clears throat> Şimdi şu O noktasının koordinatlarına bakacak olursanız arkadaşlar apsisi bir kere A'dır. Tamam mıdır? Ordinatı ise şu uzunluk 2'dir. Yani bu orijin noktası A'ya 2 noktasıdır. Ve bize ne demiş? R 2'ye giderken o A noktası, A noktasının koordinatı olan o A'yı bulmamızı istiyor aslında. Nasıl bulacağız peki? Şöyle. Bakın arkadaşlar. Ben bu orijinin şu doğruya yani şu P noktasına olan uzaklığını yani bu doğruya olan uzaklığını 2 olarak zaten buldum. Yarıçapı 2 olduğu için. Peki bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı neydi? Şu değil miydi? Bunları karşı tarafa atacak olursam 15y eksi 8x eşittir 0. Şöyle mi yapıyorduk? Bu x ve y'leri götürüp yerine yazıyorduk. Mutlak değer içinde diyorum. X yerine a, y yerine 2 yazarsam 15 çarpı 2 eksi 8 çarpı a kapattım bölü diyorum.
Kök içerisinde 8'in karesi artı 15'in karesi. Yani bunların katsayılarının kareleri toplamı. Zaten bu 8, 15, 17 üçgenidir. Ve ben bunun 2 olduğunu biliyorum. Uzunluk olarak baktığın zaman 2 birimdir. Peki burası ne yapar? Mutlak değer içinde 30 eksi 8a eşittir diyorum. Arkadaşlar burası 8, 15, 17 üçgeni olduğu için burası 17'dir. 17'yi 2 diye karşıya atarsan 34 yapar. Burada iki durum söz konusudur. Bir artılısı bir eksilisi, yani mutlak değerde. 30 eksi 8a eşittir 34'e eşittir ya da 30 eksi 8a dediğim şey eksi 34'e eşittir. Şunu bu tarafa onu o tarafa atarsam 8a eşittir buradan eksi 4. Yani a sayısının eksi 1 bölü 2 ki bu mümkün değildir. Çünkü bura pozitif olmak zorunda. Bunu oraya onu oraya atarsam da burası 8a eşittir 64 gelecektir. 34 artı 30'dan. Yani a sayısı buradan 8 yapacaktır. Dolayısıyla a burada 8 olabilir mi? Kesinlikle 8 olabilir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen 9. ve son sorumuz arkadaşlar. Fx fonksiyonu parabol şeklinde verilmiş. Tamam. Denklemin köklerini vermiş arkadaşlar. Eksi 4'e 2 diye. O zaman biz fx fonksiyonunu bir a çarpısı var. X artı 4 diye bir kökü, bir de x eksi 2 diye bir kökü vardır. Daha doğrusu çarpanı vardır. Kökleri zaten 2'ye eksi 4'tür. Ben bunu götürüp burada yazacak olursam bakın arkadaşlar. A çarpı diyorum. X eksi 2, x artı 4. Burada şunlar birbirini götürür. Götürüp ben x yerine 2 yazarsam burası kaç yapacaktır? 6a yapacaktır. Doğru mudur? Burası 6 gelir, 6a. Hangilerinin eşiti bir gerçek sayıdır? Evet burası arkadaşlar bir gerçek sayı, yani reel sayı eşittir. A'ya ne verirsem ver. Sonuçta bir gerçek sayıdır. Problem yok. Geldim bu tarafa x eksi 2. Şimdi ben burada x gördüğüm yere x eksi 2 yazacak olursam burası x eksi 2 artı 4. Burası da x eksi 2 eksi 2 olur. Yani x artı 2 ve x eksi 4 olur. Bunu da buraya yazacak olursak x artı 2 diyoruz. Tabi a'mız var yine. Bir de x eksi 4. Bölü diyorum x artı 2. Şunlar birbirini götürürse burada a çarpı x eksi 4 kalır. Burada da x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak burası eksi 6a yapar ki bu da bir reel sayı mıdır? Evet, bu da bir reel sayıdır. Problem yok. A sayısı da ne verirsen ver sonuç reel sayı gelir. Bu tarafa geldiğim zaman ise şimdi x eksi 1, x gördüğüm yere x eksi 1 yazacak olursam bakın şöyle oluyor. Onu üst tarafa yazıyorum. A çarpı x eksi 1 ile 4'ü toplarsam x artı 3. X eksi 1 ile eksi 3'ü toplar, eksi 2'yi toplarsam x eksi 3 yapar. Bölü diyorum x artı 1. Burada birbirini götüren ifadeler yok. Sen şimdi burada x gördüğün yere eksi 1 yazarsan şöyle. Burası a çarpı 2 çarpı eksi 4. Bölü diyorum 0. Sonuç itibariyle eksi 8a bölü 0 gelecektir. Arkadaşlar paydanın sıfırından kurtulabildim mi? Kurtulamadım. Dolayısıyla bu tanımsızdır. Yani bir gerçek sayı değildir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır arkadaşlar. Bence gayet güzel, böyle tam sınav ayarı diyebileceğim çok güzel örnekler var arkadaşlar bunun içerisinde. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize